Ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Programımıza Kübra Hanım başvurdu. Hoş geldiniz Kübra, nasılsınız?
Merhaba Ayşegül Hanım. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Kübra, programımıza başvurdun. Neden, kimden bir şans istiyorsun? Anlat bir de seyircilerimiz duysun.
Eski nişanlım Serkan'dan özür dilemek istiyorum. Çok pişmanım. Bir yıldır kendisine ulaşmaya çalışıyorum ama ulaşamıyorum. Ve ailem yüzünden, ailemin baskısından dolayı ayrıldık kendisiyle.
Ayrıldınız.
Evet.
Bir yıl
Yani nikah masasında terk edildim.
nikah masasında terk edildiniz.
Evet, maalesef.
Ve özür dilemek istiyorsunuz.
Aynen.
Terk edilen sizsiniz, özrü dileyen de sizsiniz.
Evet.
Enteresan bir durumla karşı karşıyayız galiba. Neden ayrıldınız?
Ailemin baskıları, e, sürekli beni dolduruşa getirmeleri, ne bileyim işte makas kesmiyor, işte kapı açılmıyor falan filan. Büyük ihtimalle evet, gelenek görenek.
Gelenek, görenek falan filan.
Bence bunlar Serkan'ı yıprattı ve ayrılmayı seçti.
Kübra, hep böyle hani evlilikte hepimiz geçirdik. Galiba bu oluyor ya. Yani şöyle diyeyim, sanki böyle hani aileler işin içine girince yani mevzu değişiyor sanki, değil mi?
Evet, öyle biz, evet aynen bizim de öyle oldu.
Sizin de mi öyle oldu?
Normalde biz sevgiliyken e, çok iyi anlaşıyorduk.
Hı, farklı.
Tamam, arada ufak tefek böyle sorunlarımız olurdu ama e, sonra düzelirdi.
Herkesin olur.
Ama iş keza ailelere gelince tanışmaya başladıktan sonra olaylar değişti.
Ya ilk değilsiniz, merak etme. O kadar çok duyuyorum ki bunun şeyi de yok yani, hani şimdi mi böyle, önce mi? Bu hep vardı, <laughs> hep de var olur. Ha yani bu, bu demek değildir ki ailelerimiz işin içine girmesin mi? Aa, elbette o, o, o gün için bekleyen ebeveynler var yani evladının mürvetini görmek için. Ama ne evlatlar sizi üzsün ne de siz evlatları üzün. Değil mi? Şimdi baştan başlayalım mı? Evlenmeye karar verdiniz falan filan, buraya geleceğiz. Nasıl tanıştınız?
Serkan'la Kumburgaz'da tanıştık. Ee, bir yaz, evet Kumburgaz'da tanıştık.
Kumburgaz'da.
Bir yaz akşamıydı.
Ay çok Marmara'nın esas böyle Marmara olduğu zamanlar inanılmazdır Kumburgaz. Herkes denize girerdi filan çok.
Evet. Saat yirmi iki sularıydı.
Hmm.
Ee, kendisi denize girmiş, yüzmüş ve dışarı çıkıyordu denizden.
Hmm.
Ondan sonra ben bunu gördüm, fark ettim. Havlusunu arıyordu, bağırıyordu. Havlum nerede işte falan filan.
Karanlık tabii.
Evet, karanlık, havlusunu bulamadı. Ve ben orada o akşam ateşin başına çağırdım. Hani ateş yakılır ya kumların üstünde, çok güzel bir görüntü olur. Ee, o zamanlarda jandarmanın olduğu dönemlerde normalde yasaktı ama e, arkadaşlarım, evet ateş yakmak yasaktı.
Ateş yakmakta.
Arkadaşlarım, işte siteden arkadaşlarım, işte konu komşu hep beraber ateşin başında oturuyorduk. Ondan sonra ben Serkan'ı gördüm. Serkan'a seslendim. İşte gelin ısının falan filan diye davet ettim kendisi. O da geldi, kırmadı. Ondan sonra konuşmaya başladık, sohbet etmeye başladık. Ve bu benim içten içe hoşuma gitti.
Havlun oldu havlu. <laughs> Buldu mu havlusunu?
<laughs> Havlusunu bulamadı. <laughs> Sanki bana benzeyen birisi aldı diyelim. <laughs>
Aa, bilerek mi aldınız havluyu?
Evet. İşte <laughs> gibi.
Gibi. Hmm, iyi bakalım, enteresan. E, sohbet ettiniz filan.
Sonra işte evet sohbet muhabbet ettik.
Isındı, kurudu.
Evet sonra ben serinlik oluyor.
Gece de ne olursa olsun çıkınca bir serinlik verir.
Koşa koşa eve gittim.
Hmm.
Havlumu getirdim, onu sardım. Sonra e, sabah uyandım, benim yanıma geldi sabah güneşlenirken kendisi <laughs> havluyu yanıma bana geri getirdi.
Hmm.
Evet, havluyu bana geri getirdi.
Siz birbirinizi beğendiniz orada.
Çok beğendim.
Ateş. <laughs> Çok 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 güzel.
<laughs> Aşırı derecede beğendim çünkü çok güzel bakışları vardı.
Çok beğendim diye.
Hani insanın sohbeti kendine çekiyordu, içine çekiyordu böyle resmen.
Ama zaten şey olur ya, hani bir şey olacaksa öyle derler ya böyle hemen hani nedeni yıldırım aşk falan diyorlar.
İlk görüşte aşk derler, yıldırım aşkı. Evet.
Bu aha, yani hala da demeyeyim ya, yani yüzyıllardır vardır herhalde.
Aynen.
Var olmaya da devam edecek. Bir, değil mi? Siz bir böyle şey yaptınız, birbirinizi beğendiniz.
Yıldırım aşkı.
Sonra?
Sonra işte o bana havluyu getirdi ve biz öyle konuşmaya başladık, sohbet etmeye başladık. Ve ben bunu yaz aşkı sandım. Belki orada biter gider sandım ama meğerse İstanbul'da da görüşmeye başladık.
Hmm.
Hani birbirimizi çeken bir şeyler oldu.
Evet.
Devam ettik. Sonra ben gittim, e Serkan dedim, bu iş nereye kadar gidecek dedim. Sonra tabii o da anladı tabii evlenme teklifi istediğimi.
Aa,
Ve bana evlenme teklifi etti.
siz o yolu yapmışsınız. Aslında evlenme teklifini <laughs> baştan şöyle bir evlenme teklif etti.
Aynen. Söyledim. Yani çıtlattım o.
Güzel bir evlenme teklifi miydi? Nasıldı?
Biliyor musunuz ben iki kere evlenme teklifi aldım. Biri restoranda, biri de katamaranda.
Serkan Bey'den değil mi?
Evet, Serkan Bey'den.
Ee?
Birincisi restoranda oldu dediğim gibi.
Hmm.
Çok şık ve çok güzeldi. Ben e, biliyordum bana evlenme teklif edeceğini çünkü yemeğe çıkalım demişti bana.
E bir de zaten yolunu yapmışsınız artık bana evlenme teklif et diye.
Ben evet, aynen e, kuaföre gidiyordum her hafta. Pedikür, manikür, saçlarımı falan filan. Üstüme şıkır şıkır geziyordum.
İyice kendinize bakmaya başladınız.
Üstümde evet iyice kendime bakmaya çalıştım. Ondan sonra restoranta gittik, yemek yedik, sohbet muhabbet ettik. Sonra evlenme teklifi etti. Sonra e, kimse yoktu fotoğraflarımızı çekecek. E, oradan birileri fotoğrafımızı çekti, çalışanlar.
Yüzük.
Yüzük falan. Sonra ben gittim aileme söyledim. Ailem bunu beğenmedi. Sonra evlenme teklifini.
Neyi beğenmedi pardon? Nasıl yani?
Yani sen böyle kuru kuruya mı gideceksin dediler. Bir yemek teklifiyle mi kanacaksın dediler.
Öyle evlen...
Sonuçta kendisi mühendis sonuçta, hani sen bir kuru kuruya mı kalacaksın dedi.
Mühendis değil kim olursa olsun yani size içinden öyle gelmiş ve evlenme teklif etmiş. Bu aileniz niye bu kısımda bu kadar neyse. Beğenme, yani evlenme teklifini beğenmemek ne demek? <laughs>
İşte hiç bir bilgim yok. Annemler işte beğenmedi. Sonra ben de sonra bir tedirgin oldum. Beğenmedim. Sonra gittim bunu Serkan'a, evet Serkan'a izah ettim dedim.
Ha siz de beğenmediniz.
Ailem böyle böyle diyor diye. Beğenmediler, bir kuru kuruya mı gideceksin? Sonra,
Hayır söz değil, nişan değil filan, hani düğün değil, o yüzden şaşırdım.
evet. Sonra işte gitti. Kendisi katamaran tutmuş. Çok böyle işte dansçılar falan tutmuş, işte müzik falan, yemekli falan. Bayağı bir böyle aileleri, benim ailemi aramış, çağırmış, arkadaşlarımı çağırmış.
Ha, aileniz de orada mıydı?
Keza kendi ailesini de çağırmış.
Ha, yani söz gibi bir şey oldu sizinki aslında.
<laughs> Aynen söz gibi bir şey oldu. Her şey o kadar güzeldi ki hani o dans,
Biraz pahalıya mal olmuştur damat bey ama Serkan Bey.
evet çok pahalıya mal oldu ama sonuçta bir kere evleniyoruz yani.
Ee, tabii böyle düşünüyorsanız.
Evet, sonuçta yani ilk kez olacak ve hani akılda kalması, onun heyecanı var.
Evet. Onun heyecanı var.
Onun çok bambaşka bir duygu. Çok harika bir duygu. Çünkü ilk kez bir evlenme teklifi alıyorsunuz. Tamam, bir kere daha aldım ama bu ikincisi daha bir güzeldi.
Yani sizin de ikinci kere yapılan o şatafatlı evlilik teklifi hoşunuza gitti.
Evet, çok hoşuma gitti.
Aileniz de rahatladı.
Evet.
Sonra?
Şey, e, dansçılar dans etti. İki tane erkek, iki tane bayan. Sonra erkeklerden, dansçılardan biri yüzük çıkardı ve Serkan önümde eğilerek <laughs> bana evlenme teklifi etti. Ve ben bir daha evet dedim.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Peki sonra? Yani yolunda gitmeyen neydi?
Sonra işte ailelerimiz bence büyük ihtimalle çok karıştı. Ne bileyim işte yok.
Evlilik yoluna doğru nasıl gidildi? Ee, oralarda bir sorun yaşandı mı yani iki taraf?
Evet, iki tarafta e, ne bileyim işte benim ailem geldi beni şişirdi. Bana konuştu. Serkan'ın ailesi gitti. Serkan'la konuştu. Serkan'ı şişirdi. Ne bileyim yok işte bohçaydı, yok sözdü, nişandı, oydu buydu derken büyük ihtimalle bu.
İşte evet, hayır şeyi de bozmamak lazım. Yani sonuçta gelenek göreneklerimiz de çok güzel. Yani o gelenek göreneklerde ben zaman zaman kendimi bulmuyor değilim. Bunlar güzel şeyler, hani bohçaydı, oydu buydu ama yani çok keyfe keder vermeden yapılmalı ama. Yani e, özellikle maddi olarak insanlar birbirinden çok fazla beklenti içinde olmazsa bunlar da tatlı telaşlar olarak geçer. Yani tatlı telaşlar olarak da akılda kalır.
Aynen.
Ama
Yani şöyle söyleyeyim size, benim özellikle kız kardeşim fazla, yani aşırı bir derecede abarttı bence.
ne gibi?
Ne gibi? İşte kapı açılmıyor, işte yok ocak yanmıyor, makas kesmiyor derken baya baya bir abarttı.
Bıçak, ne makas kesmiyor.
Bu konuda gerçekten Serkan'a hak veriyorum ve kesinlikle şu anda ailemi dinlemiyorum ve ailemi arkama alarak Serkan'la ben evlenmek istiyorum.
Peki Serkan Bey'e kendiniz ulaşmak istemişsinizdir illaki. Neden ulaşamadınız?
Ben kendisine ulaşmaya çalıştım. Ee, arkadaşlarımız var, ortak arkadaşlarımız ve bir yıl boyunca aradım. Kendisi benimle kesinlikle görüşmek istemediğini söyledi.
Hmm.
Ben çok hani uğraştım, çok çabaladım, bilmiyorum ama hiçbir şekilde kendisine ulaşamadım.
Seviyorsunuz siz hala Serkan.
Evet, çok seviyorum Serkan'ı ve onun için ailemi karşıma aldım ve ondan özür diliyorum ve onunla gerçekten evlenmek istiyorum.
Biz Serkan Bey'e ulaştık. Şimdi ben gideceğim, Serkan Bey'i arayacağım, programımıza davet edeceğim. İnşallah yan yana gelir, sorunlarınızı çözersiniz diyorum.
İnşallah. Ben onu çok seviyorum gerçekten ve gerçekten ailemi karşıma aldım. Hiç kimseyi duymuyorum, dinlemiyorum. Ben sadece onunla evlenmek istiyorum.
Hadi bakalım, bana müsaade edin.
Müsaade sizin Ayşegül Hanım. Görüşürüz.
Evet, yine bir nikah, bir düğün vakası değil mi? Arayalım bakalım Serkan Bey'i.
Alo.
Merhaba, Serkan Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, benle görüşüyorsunuz. Kimsiniz?
Serkan Bey, ben Show T V'de yayınlanan Bir Şansım Olsa programının sunucusu Ayşegül Günay. Nasılsınız?
Ee, pazarlamacı mısınız?
Hayır, pazarlamacı değilim. Bir televizyon programından arıyorum. Ee, program Show T V'de yayınlanıyor. İsmi Bir Şansım Olsa. Ben de sunucusuyum Ayşegül Günay.
E, peki e, amacı ne programın?
Programımızı izlemediniz sanırım. Ee, program bir e, barıştırma, kavuşturma programı. Bizde size ait bir emanet var. Biz onu size ulaştırmak istiyoruz. Mümkün mü?
E, Benim ne yapmamı istiyorsunuz?
Şimdi evinizin önünde aracımız ve ekibimiz var. Görebileceğiniz bir yerde ise siyah bir minibüs. Ee, araca inerseniz biz size ait olan emaneti size ulaştırabiliriz.
Peki araca binince ne olacak?
Ben sizi tekrar arayacağım, telefonla yönlendireceğim. Ekibimiz de aşağıda. Gelebilir misiniz?
Ya ben gelmek istemiyorum aslında.
Yani ben sizden rica ediyorum. Biz o emaneti size ulaştıralım. Ondan sonra karar verin siz gelip gelmek istemediğinize.
Tamam. Peki geleceğim.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Aa, gelmek istemiyorum aslında dedi ama ne olduğunu bilmeden söyledi bunu, gelmek istemiyorum diye. Yani kasada ne var? Kasadakini görünce Serkan Bey hiç mi gelmek istemeyecek?